Merhabalar, ben Mustafa Çiçek. Şu anda Manisa Gördes Çiçekli'deyiz. Hasan Karanfil ile beraberiz. Kendisi ceviz üretiyor. Ceviz bahçesi var. Cevizlerde fitoftora diye bir hastalığımız var. Bu da ağaç gövdesinde akıntı yapıyor. Siz bunlara siyah su mu diyorsunuz abi?
Evet, siyah akıntı diyor.
Akıntı diyoruz. Şimdi biz bunlar için 15 gün önce bir uygulama gerçekleştirdik. Ve ağaçtaki bu gövdedeki akıntılarla alakalı olaraktan artık durduğunu gördük. Ve bitkinin tekrardan yeni filizler sürdüğünü, taze sürgünler, yeni yapraklanmalar yaptığını gördük. Şimdi Hasan abiden bize tecrübesini aktarmasını rica edelim.
Ya bitkiler ölmek üzereydi. Ama Mustafa abi Allah razı olsun geldi, çözümünü buldu yani. Baksana ağaç tekrar hayat buldu.
Şeyde nasıl abi mesela bitkinin gövdesinde akıntılar oluyor?
Buradan siyah sular akıyordu.
Hı hı.
Bak şu anda durdu. Bunu ben birkaç kişiye söyledim. Oraya kazı dediler ama Mustafa abi ne kazı dedi. Başka bir şey söylemedi. Sade bir ilaç verdi. Dibine döktük. Bu şekilde ağaç tekrar kendini kurtardı.
Evet. Şöyle filizleri de göster abi istersen. Gel şöyle. Bak taze sürgünler. Bunlar 15 gün önce yoktu. Bitki ölüme doğru dönmüştü artık. Çünkü bu fitoftoraya karşı bir şey yapılmazsa bitkiyi, ağacı kaybediyoruz. Bu da ekonomik olarak bizlere zarar veriyor. Biz burada dediğim gibi yeni filizler verdik. Bitkinin üzerindeki o stresi aldık ve kök gelişiminde bitkiyi tekrardan çalıştırmaya başladık. Şu anda hastalıkla alakalı bir sıkıntımız yok. Ve daha sonrasında tekrar uygulama yapacağız. Bununla ilgili de sizlerle paylaşabiliriz. Eğer sizlerin de bununla ilgili bir problemi varsa bize ulaşabilirsiniz. Telefonu da bırakıyorum zaten ya da cevap mesaj olarak da gönderebilirsiniz. Bereketli olsun. Hasan abicim söylemek istediğin bir şey varsa ekle.
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Sağ olun. Teşekkür ederim.